dokuz sıfır otuz üç sürümüyle birlikte veri görselleştirme paneli widget'ı desteklenmiştir. Bu widget ile tanımlamış olduğunuz görsellerin ilgili widget üzerinde görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bu widget'ı kullanabilmek için eklenti ekle butonu tıklanarak ilgili widget'ın kullanımda seçeneğinin işaretlenmiş olması gerekmektedir. Ayrıca eğer bu widget Netsis her açıldığında karşınıza getirilsin istiyorsanız açılışta görüntülensin seçeneğini de işaretleyebilirsiniz. İlgili widget varsayılan olarak görsellerim adıyla tek bir sekmede gelmektedir. E, fakat sağ altta yer alan sekme yönetimi butonu ile siz buraya yeni sekmeler ekleyebilir, mevcut olanların adını değiştirebilir veya silebilmektesiniz. Ee, sol altta bulunan tümünü yenile butonuyla da birden çok sekmede yer alan birden çok görselin anlık olarak yeni verilerle tekrardan çizilmesi sağlanabilmektedir. Ayrıca görsel ekle butonuyla da aktif olan sekme üzerine sizin seçmiş olduğunuz görselin eklenmesi sağlanmaktadır. Şimdi öncelikle görsel tanımlarını ve görsel tanımlarının e, kaynak olarak aldığı veri seti tanımlarının nasıl yapıldığını anlatıyor olacağım. Öncelikle veri seti tanımları ve görsel tanımları ekranları yardımcı programlar kayıt menüsü altındaki veri görselleştirme ayarları menüsü altına eklenmiştir. Bir veri setini tanımlamak için öncelikle sizden bir veri seti kodu ve açıklama bilgisi istenmektedir. Ayrıca bu veri setiniz eğer diğer şube ve işletmelerde ortak kullanmak istiyorsanız işletmelerde ortak ve şubelerde ortak seçeneklerini işaretleyebilmektesiniz. Ayrıca bu veri setinde bir veri kaynağı belirtmeniz gerekmektedir. Şu anda üç farklı veri kaynağı desteklenmekte. Netsis sunucusu, diğer veri tabanı sunucusu ve REST A P I sunucusu olacak şekilde. Burada Netsis sunucusu seçildiğinde mevcut olan oturumunuzdaki veri tabanı bağlantı bilgileri kullanıyor olacaktır. Yani size ekstradan herhangi bir e, bağlantı yapacağınız server, kullanıcı adı, şifre gibi detay bilgiler sorulmamakta. Fakat diğer veri tabanı sunucusu seçtiğinizde E, size bir sonraki ileriye tıkladığınızda karşınıza hangi sunucuya bağlanmak istediğiniz kullanıcı adı ve şifre bilgileriniz soruluyor olacaktır. Ve burada test butonuna tıkladığınızda da bağlantı eğer başarılıysa ileri butonuna tıklayıp bir sonraki ekrana geçmenizi sağlayacaktır. Ee, burada Netsis veri tabanı Netsis sunucusu seçildiğinde e, veri tabanı adı kısmında sadece şu anda bağlantısını gerçekleştirdiğiniz veri tabanı yer almakta. Fakat diğer veri tabanı sunucusu seçildiğinde ilgili e, sizin yazmış olduğunuz serverda yer alan veri tabanları burada listeleniyor olacaktır. Ben tekrar Netsis sunucusundan devam edeyim. Ee, bir diğer seçeneğimiz de REST A P I sunucusu. Ee, REST A P I sunucusu da seçildiğinde size hangi metodun kullanılacağı, gidilecek olan A P I'nin adresi, varsa eğer kimlik denetim yöntemleri ve e, varsa eğer gene parametre bilgileri burada sorulmaktadır. E, bu tanımlamalar gerçekleştirildikten sonra ilgili veri setini buradan kaydedebilmektesiniz. Ayrıca gönder butonuna tıklarsanız da e, ilgili işlemi burada e, get ya da post gibi gerçekleştirip dönen verileri de altta grid gösteriminde grid şeklinde veyahut da metin gösteriminde text şeklinde de e, ön izlemeyle görebiliyor olmaktasınız. Ben burada Netsis sunucusu seçip dediğim gibi devam ediyor olacağım. Ee, burada bir de yetkilendirme seçeneği mevcut. Yetkilendirme ile de dilerseniz bu veri setini sadece kendinizin kullanacağı şekilde bana özel seçimini gerçekleştirebilirsiniz. Ee, veya bu veri setini eğer tüm kullanıcılar erişip bu veri setini kaynak alarak bir görsel tanımlayabilsin istiyorsanız tüm kullanıcılar seçebilirsiniz. Ya da kullanıcı bazında ya da kullanıcı grubu bazında seçeneklerinden birini seçip paylaşmak istediğiniz kullanıcı veyahut da grupları seçebiliyor olmaktasınız. Kullanıcı bazında ya da kullanıcı grubu bazında seçenekleri seçildiğinde alttaki yetki düzenle butonu aktif olarak görünmektedir ve tıklandığında bu veri setini hangi kullanıcılarla paylaşmak istediğiniz bilgisi size sorulmaktadır. Ee, bir veri setini e, kaydeden kullanıcı değiştirebilmektedir. Yani e, ben bunu diğer bütün kullanıcılarla paylaşmış olsam bile e, bu veri setinin esas tanımlayan kişisi ben olduğum için bu veri seti üstünde düzenlemeleri de e, ben gerçekleştirebiliyor olmaktayım.
İleriye tıkladığımızda şu anda netsis seçtiğim için benim e, veri tabanı kısmında sadece bağlantısını gerçekleştirdiğim veri tabanı gelmektedir. Ben burada nesne seçimi ya da sorgu girişi gibi iki farklı seçenekle veri setimi oluşturabilmekteyim. Nesne seçimini seçtiğimde bir tablo ya da view'u kaynak alıp e, ilgili seçtiğim sahalara e, verdiğim kısıtlarla bir veri seti oluşturabildiğim gibi sorgu girişi kısmından e, ilgili select sorgusunda yazıp e, buradan dönen değerleri de veri setinde kullanabilmekteyim. Şimdi ben burada nesne seçiminden ilerliyor olacağım. Ee, siz burada tabloda view seçimini gerçekleştirdikten sonra kaynak nesne kısmında ben tablo seçtiğim için bu alan tablo bilgileriyle dolmaktadır. Ee, bu kaynak nesne bilgisiyle dolduktan sonra bu nesneye ait olan alanlar da altta listelenmektedir. Ve ben bu veri setimde kullanmak istediğim alanları tek tek buradan işaretleyerek seçimini gerçekleştirebiliyorum. Daha sonrasında da altta yer alan ileri kısıt bölümünden de e, vermek istediğim buradaki e, çalışacak olan sorguma vermek istediğim kısıtlar varsa ileri kısıt bölümünden kısıtlayıp ve sıralama kısmından da belirlediğim sahaya göre artan ya da azalan şekilde sıralanmasını da sağlayabilmekteyim. Ayrıca gene form üzerinde bulunan maksimum kayıt sayısı butonuyla da e, eğer mesela burada benim için e, ilk dört cari borç ve alacak tutarlarına göre e, sıralandığında eğer önemliyse maksimum kayıt sayısına dört yazıp çalıştırdığımda benim veri setimi e, alacak tutarına göre sıralandığında e, en üstteki dört cari ile sınırlandıracak şekilde veri setimi oluşturabilmekte. Bu şekilde ben veri setimi kaydedebiliyorum. Ee, daha sonrasında veri seti tanımlamalarından sonra artık bu veri setini kullanacağım görsel tanımlarının ekranına geçebilirim. Gene görsel tanımlarında da görsel kodu ve görsel adını yazmam beklenmekte. Ee, ayrıca bu görsel içinde hangi veri setini kullanıyorsam bir de veri seti kodu seçimini bana burada yaptırmakta. E, bu seçimi de yaptıktan sonra ileriye tıklayarak bir sonraki detay ekrana geçebilmekteyim. Şu anda burada görsel tipi olarak altı farklı görselimiz desteklenmektedir. Sabit değer grafiği, gösterge yani gauge, pasta, çubuk çizgi, tablo ve halka grafikleri desteklenmektedir. Şimdi ben bunlardan birer örnek gösteriyor olacağım size. Sabit Sabit değer grafiğinde e, size ekranda bir etiket şeklinde e, seçmiş olduğunuz sahadaki değer bilgisi görüntüleniyor olacaktır. Ayrıca başlıkta yazdığınız değer de e, bu değerin üstünde başlık şekilde görüntülenecektir. Ben bu seçimini gerçekleştirdikten sonra ön izle butonuna tıkladığımda anlık olarak bu veri setinde ilgili saha seçimi gerçekleştirilip e, gelen değer form üzerinde bu şekilde görüntülenebilmektedir. Ayrıca görsel tanımlarında yenileme süresi bilgisi de yer almaktadır. Burada belirttiğiniz sürede ilgili görselin otomatik bir şekilde yenilenmesi de destekleniyor olacaktır. Bir diğer grafiğe ben geçiyorum. E, halka grafiğini inceleyelim. Burada gene e, tüm grafiklerimize yer alan başlık bilgisi gene yer almakta. Ayrıca seçilen saha ve başlık sahası bilgileri bulunmakta. Seçilen saha kısmında e, miktarsal bir şekilde bize grafiğimizde göstermek istediğimiz değerlerin bulunduğu saha seçimi gerçekleştirilmekte. Başlık sahasında da bu değerlerin hangi sahalara istinaden geldiği, yani bu cari kodumun işte borç tutarı budur şeklinde bir eşleştirme burada gerçekleştiriyorum. Burada bir ön izleme yaptığımda gene seçmiş olduğum en üstteki dört tane benim veri setimde dört satırla sınırlandırmıştım. En üstteki dört tane cari için borç tutarlarını ilgili halka grafiğinde göstermiş olmakta. Ayrıca burada ilgili renklerin üzerine de geldiğim zaman saha ve değer bilgilerini de görüntüleyebiliyor olacaksınız. Ayrıca grafiklerin sağ üstünde üç tane buton bulunmaktadır. Burada grafiği kaydet butonu tıklanarak grafiğin sizin belirleyeceğiniz bir lokasyona P N G şeklinde kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Ya da dışa aktar butonunu tıklayarak grafik çiziminde kullanılan verilerin kaynaklarını listeleyebilirsiniz. Ya da sağ üstteki çarpı butonuna tıklayarak eğer bu görseli eklemiş olduğunuz bir sekme varsa o sekmeden kaldırılmasını sağlayabilmektesiniz. Bir diğer grafik pasta grafiği. Bu zaten halkayla çok benzerlik göstermekte. Benzer sahalardan oluşmakta. Gene seçilen saha kısm, kısmında esas benim grafiğimi çizeceği sayısal veri seçimini gerçekleştirmekteyim. Başlık sahasında da gene buna karşılık gelen açıklama bilgileri yer almakta.
Burada da gene ilgili alanların üzerine geldiğim zaman saha ve değer bilgilerini görüntüleyebilmekteyim. Tablo gösteriminde de benim veri setinde tanımlamış olduğum veri setinden dönen değerler bir tablo görünümünde kullanıcının karşısına gösteriliyor olacaktır. Burada sadece başlık bilgisi sorulmakta. Çubuk çizgi grafiğinde de burada e, mevcut olan tanımlamalarla e, sadece çubuk, sadece çizgi ya da hem çubuk hem çizgi grafiklerini tek bir ekranda görüntüleme şansınız bulunmakta. E, ben burada X eksenime bir başlık e, ve Y eksenime de bir başlık tanımlaması gerçekleştirebilmekteyim. Ayrıca X eksenim hangi sahalardan oluşacak ve Y eksenim hangi sahalardan oluşacak, bunun seçimini de burada gerçekleştiriyorum. Örneğin şu anda ben X eksenime cari kodlarımı, Y ekseninde de ilgili carilerin bir kolonda borç, bir kolonda alacak bilgisini oluşturacak şekilde bir görsel oluşturmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki turuncuyla alacak tutarlarını, maviyle de borç tutarlarını ilgili cari için grafiğe dökmüş olmakta. Benzer şekilde ben burada sadece alacak tutarım çubuk grafiğinde gösterilsin, çizgi grafiğinde de borç tutarını göstereceğim gibi bir tanımlama da gerçekleştirebilirim. Bu durumda e, alacak ve borç tutarlarını benim seçtiğim grafik gösterim tipine göre görüntülüyor olmaktayız. Veyahut da yatay çubuk grafiği seçeneğiyle de e, seçmiş olduğum çubuk grafiğini yatayda görüntülenmesi de sağlanabilmektedir. Ayrıca gauge grafiğini de inceleyelim. Burada da seçilen saha kısmında sizden bir saha seçmeniz istenmekte. Gene burada sizin belirteceğiniz sayısal bir sahayı da e, gene form üzerinde belirteceğiniz maksimum ve minimum değerler arasında nereye denk geldiğini bir gauge grafiği şeklinde gösteriyor olacaktır. E, ve burada sizin belirleyeceğiniz yeşil, sarı ve kırmızı değer limitleriyle de ilgili e, grafiğinize gösterecek olan değerin hangi renge denk geldiğini de bu şekilde görebiliyor olacaksınız.
Şimdi görsel tanımlamalarımız da bu şekilde tanımlandıktan sonra e, veri görselleştirme panelini açtığımızda ben örneğin çekler sekmesine gidip görsel ekle butonunu tıklayarak çeklerin ve çek tablosunu bu sekmemde görüntülemek istediğimi belirtiyorum. Daha sonrasında görsellerim sekmesine de geçip diğer oluşturmuş olduğum görselleri de burada görüntülemek istediğimi belirtiyorum. Bu şekilde eklediğim zaman benim tanımladığım sekmelerimde tanımlamış olduğum görseller karşıma getirilmekte. E, belirttiğim gibi tümünü yenile butonu tıklandığında tümü yenilenebilmektedir. Ayrıca ben bunları sürükle bırak metoduyla yerlerini de değiştirebilmekteyim. E, ben bu şekilde bunu yerini kaydettiğimde çıkıp tekrardan veri görselleştirme panelini açtığımda son bıraktığım şekilde ilgili grafikler karşıma geliyor olacaktır. Ee, eğer gene burada görüntülenmesini artık istemediğim bir grafik varsa sağ üstteki çarpıya tıklayarak görselin buradan kaldırılmasını da sağlayabilmekteyim.